Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'dan yepyeni spoiler bilgiler getirdim. Aldığımız bilgilere göre Seyran okulunu donduracak çünkü Korhanların parasıyla okumak istemiyor. Okumak istemediği gibi de kendisi çalışmak isteyecek. Bunun için palyaço kılığında AVM'lerde çalışacak. Bunu duyan Ferit ise Seyran'ı çıldırtmak için yeni kızla AVM'de gezecek. Tabii bunu Seyran da görecek. Bu arada Ferit ve Nevra'yı tek gören Seyran değil, Pelin de olacak. Pelin Ferit'i görünce fenalaşacak. Seyran ise ona palyaço kılığında yardım edecek. Tabii ki bu bilgiler sahneden sızdırılan bilgiler arkadaşlar. Sahnenin tamamını Cuma akşamı izleyeceğiz ve tabii ki geri kalanı ise 54. bölüme kalacak. Daha bir bilgi ise 53. bölüm sonunda Nevra ve Ferit'in öpüşme sahnesinin olacağı konuşuluyor. Tabii ki bu sahnede gelirse.